Merhaba arkadaşlar. Şimdi Data Access Layer ve Business katmanlarının klasörleme işlemlerini yapalım ve şurada da e, şu kısımda D T O, D T O Layer'ı da, yani D T O katmanı da yapalım. D T O neydi? Data Transfer Object katmanı da beşinci katman olarak projemize dahil edelim. Şimdi gelin önce klasörleme işlemlerini yapalım. Klasörleme işlemlerini yapmadan önce bakın burada normalde şu klasörlerin olduğu kısımda e, bir class olur. Bu class'ı silin. Buradaki şeyi silin. Sadece şu üstteki bölümü kalsın, yeterli. Daha sonra bakın şuradaki e, Data Access Layer'a gelelim. Add'e tıklayalım. Daha sonra New Folder diyelim. New Folder dedikten sonra burada dosya ismini belirleyelim. Mesela Abstract, mesela Concrete, neyse dosya ismini bu şekilde belirlersiniz. Ben şunu bir sileyim. Şimdi sırayla bu şekilde dosyayı oluşturursunuz. Abstract, Concrete, Entity Framework ve e, Repository, bu şekilde dört tane klasörümüzü Data Access Layer katmanına entegre edelim. Daha sonra üst kısımdaki Business Layer katmanına da altı tane daha klasör entegre edeceğim. Nasıl oluşturacağım? Yine örneğine bakalım. Buraya gelip bakın şuradaki Business Layer'ın üstüne gelip Add diyeceğiz. Add dedikten sonra bakın burada New Folder seçeneğini seçip sırayla klasörlerimi oluşturup isimlerini verelim. Abstract, Concrete, Container, Error Message, Login ve Validation Rules, Rules katmanını bu şekilde altı tane katmana da altı tane daha doğrusu klasörde oluşturdum. Bu işlemden sonra gelin şuradaki D T O katmanını ekleyelim. D T O neydi? Tekrar söylüyorum. Data Transfer Object katmanıydı. Onun için bakın şuradaki Solution kısmına geliyorum. Solution kısmına, şurasına geliyorum. Buradan Add diyorum. Buradan yeni projeyi tercih ediyorum. New Project'e geliyorum. Daha sonra çıkan ekranında şuradaki Class Library, bakın şurada. Şunu seçiyorum. Daha sonra Next diyorum. Daha sonra ismini veriyorum. İsmimiz neydi? Bakın ismimiz burada tam manasıyla yazıyor. Educator nokta D T O Layer. Bu şekilde belirleyip Next dediğimizde oluşmuş olacak. Bakın buradaki Presentation kısmını en son bakacağız onunla. Şimdi çoğunlukla zaten şu iki katmanda videolarımızı çekeceğiz. Öncelikle bu bu iki katmanda çalışacağız. Ee, bu, bu katmanlar bittikten sonra bu kısma da geçeriz.